Evet. Ekim ayındayız. Bu arıyı artık bugünlük açacağım. Bundan sonra bu yıl daha çerçeve çekmeyi düşünmüyorum bundan. Şimdi bakalım. Merak ediyorum nedir ne değildir durumu. Ne kadar yavrusu var. Stok durumu nedir? Ondan sonra önümüzdeki sene için tecrübe olur. Geçen sene böyleydi bu arı. Bu kadar bal verdi gibisinden. Elimde şey olur. İzleyeceğim bir yol. Verdiğim keki hep yemişler. Bir kilo proteinli polenli kek verdim. Bir kilo da fondan kek vermiştim. Bitirmişler. Formik asit uygulamıştım üstten. yüzde altmışlık kırk mililitre. Onu da yaptım. Bitti. Bezi de burada bırakmışım, unutmuşum. Propolisle yapıştırmışlar. Ah, bu kat bayağı ağır. Oo. Arı burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci çerçeveye kadar var. dokuz, on boş. Burada alt kat dolu komple. Evet, bakalım kaç çerçevede yavrusu var. Benim merak ettiğim o aslında.
Bu polenli çerçeve. Polen var burada. Belki de buradan yavru itibaren başlıyordur. Bu araları da örmüşler ya. Evet. Polen deposu. Kapalı yavru. Bal kemeri. Polen. Kapalı yavru. Tam bir kış moduna girmiş. Zaten Ekim ayındayız. Önümüzdeki günlerde yeni dünya çiçeği açacak. O çiçekten de hem bal toplar hem de şey gelir, polen. Onunla beraber de son hamlesini yaparlar. Kışa girer. Bakalım çift katlı kıştan nasıl çıkacak. Yavrulu çerçeve birdi. Bu iki. Ah, ana arı da burada. Burada geziniyor. Bura yavru sahası. Buralar açık yavru. Ana arı burada.
Bu yavrulu çerçeve iki. Ana arıyı da gördük. Çok güzel. Ona hiç zarar vermeyelim. Yavaşça bırakalım. Bu saatten sonra telafisi olmayan işlere bulaşmayalım. Oo, saldırdı. Yağmur yağacak. Herhalde arı ondan saldırıyor. Sanki bahar ayındaki gibi yavru atmış. Ta bu baştan bu başa kadar. Çok güzel. Kapalı yavru. Harika. Bu üçüncü çerçeve. Kapalı yavru olan. Yavrulu. Bu da kapalı yavru. Bu da çok güzel bir çerçeve. Buradan buraya kadar yavrusu var. Diğer tarafı da öyle. Güzel. Bu ne yaptı? dört.
Bunda açık yem var. Açık bal. Herhalde buraya kadar. Evet. Burası komple. Artık bu duvar olmuş onda. Gerisi de gördüğüm kadarıyla evet bal. Yani bu arada bir, iki, üç, dört çerçeve yavru mevcut. Kapalı yavru. Üst kata da bakalım ama herhalde orada da yem vardır. Görünen arı kovanın bu tarafına çekilmiş. Burada bir de polen var. iki, üç, dört, beşinci çerçeve. Yani toplam dört çerçeve yavru sahası. Bu tarafı komple depo. Yani arı burada kışlıyor. Bakalım burada nedir durum. Bir de üst katın bu tarafına bakalım. Üst katta yavru olacağını zannetmiyorum ama bayağı ağırdı. Herhalde depolamışlar buraya balı. Arı yukarı çekilsin de kapatırken ezmeyelim.
Bu katta da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi buçuk yani ye. Bu son üç çerçevede arı yok. Çerçeveleri birbirine tutturmuşlar. Yine iş çıkardım onlara ama olsun. Full depo. Bu benim verdiğim yem bunlar. Kendisi de ekstradan toplamışsa toplamıştır. Bayağı bir besleme yaptım ben bu araya çünkü. İlk defa çift katlı kışlama deneyeceğim. Bakalım sonuçlarını seneye göreceğiz. Ne kadar bal yapar, ne yapar. Allah bilir. Bu da komple ballı. Aslında bu çerçevelerle beraber bölmelerime dağıtsam hepsi kışı sorunsuz geçirir. Ama bu araya bırakacağım. Önümüzdeki sene bu ballarla beraber atak yapmasını bekleyeceğim. Yok, bu da depo. Üst katta yavru yok. Komple sırlı bal. Nereye kadar? Bu son üç çerçeveye kadar. Son üç çerçevede stok da yok. Arı da yok. Durum bu. Önümüzdeki yıl bu ballarla beraber bahar ayına muhakkak çıkar bu arı. Ve besleme de yapmam herhalde. Kata ne zaman çıkacak, ne yapacak bunu takip edeceğim. Bu araya formik asitle beraber mücadele yaptım. Baldan çıkınca flumetrin şerit taktım hemen. Temmuz ayında balı aldıktan sonra. Ondan sonra da kek verdim üzerine. Yani keke eksik etmedim bu aya kadar. Nüfusunu sağlam tutmuş. Diri tutmuş. Evet, durum bu. Bu arıyı artık önümüzdeki yıla kadar daha çerçeve çekmem. Sonuçları hep beraber görürüz. Çift katlı kışlama bakalım nasıl olacak. Evet, arımız bu. Maşallah.